Herkese merhabalar. Kitabımızın Ekstremum noktalar ikinci testinin ilk sorusunu biraz daha ayrıntılı çözebilmek için böyle bir setup kurduk. Şimdi soruya geçeceğim. Fx eşittir x kare eksi 2u artı 2 x artı u artı 2 fonksiyonunun ekstremum noktalarının geometrik yer denklemi hangisidir diyor. Ekstremum nokta dediği için öncelikle türev alarak başlıyorum. F'in türevi eşittir 2x eksi 2u artı 2. Hemen sıfıra eşitledim. 2x eşittir 2u artı 2, x eşittir u artı 1 ekstremum noktamın apsisi olacaktır. Hemen bu apsisi f fonksiyonunda yerine yazacak olursam f u artı 1 eşittir u artı 1'in karesi eksi 2 parantezinde u artı 1 çarpı x yerine u artı 1 yazıyorduk. Artı u artı 2. Şimdi biz ekstremum noktasının apsisini biliyorduk. Şu anda ordinatını bulmak için harekete geçtik. U artı 1'in karesi eksi 2 yine u artı 1'in karesi eksi parantezinde u artı 1'in karesi artı u artı 2 gelecek. Hemen düzenleme yapalım. Eksi u kare eksi 2u eksi 1 artı u artı 2, son olarak eksi u kare, bakınız buradan eksi u gelecek ve artı 1 gelecek. Şimdi benim ekstremum noktalarım A noktası diyeyim. U artı 1 virgül eksi u kare eksi u artı 1 noktasıdır. Ekstremum noktaları. Bunun geometrik yer denklemini istiyor. Hemen şöyle bir şeyler yapalım. Bakınız lütfen. Apsisim yani x'im u artı 1. Hemen burada u yerine ben x eksi 1 koyduğumu düşünüyorum. Götürüp u'yu ordinatta yerine yazarsam eksi parantezinde x eksi 1'in karesi eksi x eksi 1, yani parametrik bir denklem söz konusu. Hemen açılım yapıp eksiyi de dağıtacağım. Eksi x kare artı 2x eksi 1. Eksiyi de dağıttığım zaman eksi x artı 1 artı 1, birler götürecek. Eksi x kare artı x artı 1 gelecektir. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Lakin burada şöyle bir iş yapacağız.
Elimizde aslında bizim bir parabol denklemi var. Bu parabol denkleminin ekstremum noktalarının geometrik yer denklemi. Yani parabolün kolları yukarıya doğru bakıyor. Ekstremum noktası aslında tepe noktası. U'ya her değer verdiğimde, yeni bir değer verdiğimde yeni bir parabol elde ederim. Yani ben oluşacak bu parabollerin tepe noktalarını birleştirdiğimde bakınız yeni bir parabol elde ederim. Şöyle yeni bir parabol elde ederim. Bunu da daha profesyonel şekilde şöyle farklı bir uygulama üzerinde gösterecek olursak hemen GeoGebra'yı açtık. Bakınız hemen sorumu yazacağım. Fx eşittir. Fx eşittir. X kare eksi parantez içerisinde 2u artı 2, pardon yukarıya yazmışız. Onu aşağıya yazmamız gerekiyordu. Eksi parantez içerisinde 2u artı 2 kapatıyorum. X'imiz var. Artı son olarak u artı 2. Şimdi herhangi bir çizim göstermedi. Zaten görüyorsunuz. Yazdıktan sonra herhangi bir çizim göstermedi. Sondaki artı 2'yi galiba sığdıramadığı için garip bir şekilde gösteriyor. Artı 2 diyelim. Şurayı biraz daha açabilir miyiz? Evet, açabiliyormuşuz. X kare eksi 2u artı 2x artı u artı 2. Şimdi tabii ki de burada herhangi bir u göstermediği için, u almadığımız için fonksiyonun grafiğini çizemiyor. Ama şöyle biz u'ya hemen hızlıca bir parametre ekleyecek olursak, bakınız grafiğimiz şu anda çizildi. Şuradan klavyeyi bir kapatayım. Grafiğimiz şu anda U1 iken, lütfen imleci takip ediniz. U1 iken parabolümün grafiği şöyle yeşil şekilde çizilmiş. Hemen U'yu değiştirdiğim zaman bakınız parabol şu anda hareket ediyor. Hatta biz bu parabolü izli bir şekilde yapacak olursak, izi göster diyelim. Bakınız lütfen. U her değiştiğinde yeni bir parabol oluşuyor. Bu parabollerin tepe noktalarını birleştirdiğim zaman, ki tepe noktaları şöyle gelecektir. Gördüğünüz gibi yeni bir parabol oluşacak. Yani şu şekil sizi aldatmasın. Yeni bir parabol oluşacaktır. Hemen o işe bakalım. Şimdi izi kaldır diyelim. Bakınız. Bizim az önce en son bulduğumuz o A noktasına bir dikkatinizi çekmek istiyorum. A noktamız az önce bulduğumuz u artı 1 eksi u kare eksi u artı 1 noktasıydı. Tam olarak şurada yazılı noktamız. Şimdi bu noktamızı yazılımda bir yerine yazalım istiyorum. Bakınız.
Parabolümüzü zaten çizdik. Şurada A noktamızı girdik. Bakın hemen bu A noktası parabolümüzün tepe noktası olarak belirdi. İmleçte tam olarak orada. Şimdi burada A noktasını izli hale getirelim. İzi göster dedim. Şimdi U parametresini çalıştırıyorum. Lütfen dikkatinizi verin. Çalıştırdım. Tam da dediğimiz gibi bir durum meydana çıktı. Bakınız. Parabol U parametresi hareket ettikçe ekstremum noktası yeni bir parabol çiziyor. Bizim de istediğimiz, sorumuzda istediğimiz şey bu parabolün denklemiydi değerli arkadaşlar.